Evet, aslında hemen ilk sorumla başlayayım. Orta Doğu coğrafyası sürekli DAEŞ, Taliban, Boko Haram, H T Ş örneklerinde olduğu gibi radikal cihadist kadın düşmanlığı ve siyasallaşmış iktidarcı bir İslam ile şekillendirilmek istiyor ki DAEŞ'in ve H T Ş'nin e, hala bu konudaki e, girişimleri, saldırıları, baskısı da sürüyor e, bildiğiniz üzere. Bu politikaların nedeni nedir ve nasıl ele alabiliriz?
Evet, saydığınız örgütler e, yakında bakınca hepsi erkeklerden teşekkül eden erkek e, örgütler. İçlerinde kadın yok, zihinlerinde kadın yok, yaşamlarında kadın yok, fikren, irade olarak kadın yok. Ama mutfakta, ama çocuk doğurmada, ama hizmette, ama itaatte kadının olduğu bir e, değil, birçok yapılardan bahsediyoruz. Aslında bu e, yapıların derdi inanç falan değil. Başka bir din de olabilirdi. Fakat şu anda Orta Doğu'nun e, geneli e, Müslüman ülkelerden oluştuğu için onlar e, örgütlerinin başına İslam almışlar ya da içerisinde e, örgüt isimlerinin içinde İslam'ı barındırmışlar. Esas amaç e, erkek aklının ürettiği iktidar, menfaat ve e, rant savaşıdır. Bu iktidara ulaşmak için dinler de kullanılır. E, toplumlarda bulunan hangi yapılar olursa olsun onun hizmetine e, girecek, onu hizmette kullanabileceği fikir, düşünce, inanç hiç fark etmez. Yeter ki bu yapılar kendi istedikleri iktidarlara kavuşabilsinler. Dün Hristiyanlığı, Yahudiliği kullandılar. Bugün İslam'ı kullanıyorlar. Yarın başka bir şey kullanacaklar. Ee, e, tırnak içinde söylüyorum, mütedeyyin inançlı e, kişileri almadan, fakat bu e, örgütlerin içinde bulunan üst e, üst akıl demeyelim de yönetici e, akıl, a, esas amaç e, iktidar savaşıdır ve bu iktidar savaşı da erkeklerin savaşıdır. Burada ne kadınlar var, ne ötekiler var, ne farklılıklar var. Sadece ne doğa var, ne toplum var, ne de aslında inancın kendisi var. Bu iktidar savaşıdır. Maalesef iktidar savaşına da yüz milyonların, milyar, milyarca, bir buçuk milyardan fazla insanın e, inancı e, bugün alet edilmiş. Yarın başka bir şey alet edilir. Bence esas sorun e, bunu bilmek, bunu çözümleyebilmektir. Bunu çözümleyebilsek e, bu tür örgütlerin sizin adını saydınız ama bir de sayamadığınız onlarca örgütün esas amacının iktidar olduğu daha iyi anlaşılacaktır.
Evet, peki buna karşı demokratik İslam'ı nasıl değerlendirmek gerekiyor, nasıl ele almak gerekiyor? Demokratik İslam'ın kadın perspektifi nedir?
Önce şunu söyleyeyim. Demokratik İslam iktidarı hedefe e, amaç edinmeyen e, bütün herkesin inancıdır. Müslüman olan herkesin inancıdır. Bu kadın da olur, erkek de olur, öteki de olur. Hepsinin inancıdır. Çünkü özünde e, bütün toplumu eşit gören, kadına, erkeğe, zengine, yoksula, doğaya, e, hatta doğada bulunan diğer e, varlıklara, canlılara eşit yaklaşan inanç şeklidir. Dolayısıyla bu e, iktidar ol, e, olmak için savaş vermeyen normal, sıradan hepimizin inancıdır. Buradaki amaç, burada kadını sordunuz. Burada kadının yaklaşımı şöyledir. İktidarcı, talancı e, ve kadını ve toplumun ezilenlerini yok sayan e, inanç düşüncesine biz tümüyle karşıyız. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Kadını irade görmeyen, kadını toplumda kendisi gibi özne görmeyen, fikrini, düşüncesini, varlığını saygıyla kendisiyle eşit kabul etmeyen bütün inanç sistemlerine karşıyız. Bu inanç sisteminde farklı farklı isimlendirilen bu tür örgütlere de karşıyız. Kadın, demokratik İslam'da kadın erkekler toplum içinde özne olmayı, eşit olmayı kabul eder. Bugün binlerce yıllık varsayılan kadın aleyhine üretilen e, hadisi, fıkıhı, kültürü, geleneği yok sayar. E, kadını erkeğin olduğu gibi kadının da bu inanç içinde teolojisini, inancını e, yazabilen, okuyabilen, fikir üreten, bunun için mücadele eden, ilahiyatını oluşturan bir akıl olarak kabul eder e, ve bunun için mücadele eder. Demokratik İslam'ın, demokratik İslam içinde kadının e, e, bu inanca bakışı budur.
Evet.
E, böyle de olmak zorundadır. E, çünkü Orta Doğu gibi zor bir coğrafyada sadece kadını değil, doğayı, bütün canlıları, güçsüzü, geride kalmış her tür varlığı iktidarı için ezen bir sistemde buna karşı çık çıkabilmek, bunu yok sayabilmek, bunu kabul etmemek için insanların önce irade olarak, irade olarak, fikir olarak, düşünce olarak yaşadığı inancı, inancı bu iktidarcı bakış açısından arındırması lazım.
Bugün Demokratik İslam'da yer alan, bunu inanan bütün insanların, kadın olsun, iktidar olsun, erkek olsun, öncelikle inancımızı gerçekten bu içine aldığı ve yüzyıllarını mahvettiği bu bakış açısından temizlememiz lazım. Bunun için de kadının hem teolojide, hem ilahiyatta, hem toplumda, hem iradede, hem kamusal alanda erkekle eşit bir düzlemde varlığını kabul ettirmesi lazım. Bu anlamda ben bir örnek vermek istiyorum. on ikinci yüzyılda yaşamış olan, Endülüs'te yaşayan İbn Rüşd'e, ünlü İslam filozofu İbn Rüşd'e Endülüs'ün neden yıkılmaya başladığını sormuşlar. İbn Rüşd diyor ki Endülüs e, fikri, camiası, inancı kadını yaşamdan uzaklaştırdı. Evle ve çocuk doğurmakla e, adeta sanki orada görevliymiş, bütün alanı oymuş görevlendirdi. Kadını yaşamdan uzaklaştırdı. Toplumun aklının yarısını kaybetti. Eğer toplum aklının yarısını kaybettiyse diğer kalan yarı da böyle vahşidir ve yıkılmaya, yok olmaya, yok etmeye de mahkumdur. Bugün maalesef ama maalesef Orta Doğu gibi bir coğrafyada biz yirmi birinci yüzyılda hala on ikinci yüzyılda yaşamış İslam filozofu İbn Rüşd'ün düşüncelerini dile getiriyoruz <clears throat> ve hala e, erkek, eril, iktidarcı aklın inançta ve buna mukabil toplumda, yaşamda yarattığı tahribatı konuşuyoruz. Biz hala yenilenme, gelişme, geliştirme, özne olarak var olabilmenin savaşını veriyoruz ve maalesef bu savaş da çok yakıcı ve yıkıcı oluyor. Örnek, siz demin Boko Haram'dan bahsettiniz. Boko Haram insanların ama özellikle de kadınların modern eğitimi almasını haram sayıyor. DAEŞ'ten bahsettiniz. DAEŞ yirmi birinci yüzyılda hala insanları, cariye kadınları cariye olarak alıp satıyor. Birleşmiş Milletler'in verilerine göre de iki bin on beş yılında beş bin Ezidi Kürt kadını cariye olarak satıldı ve El Ezher dahil olmak üzere bütün İslam coğrafyasında buna ciddi bir karşıtlık geliştirilemedi. Çünkü hala hala biz altıncı yüzyılda, yedinci yüzyılda oluşturulmuş fıkhın pençesinde sürünen toplumlarız. Kürt olur, Türk olur, Arap olur, Çerkez olur, Çeçen olur. Sonuç itibariyle Müslüman tüm halklar hala o dönemin fıkhının, fıkhının e, cenderesinde yaşam üretemeyen, fikir üretemeyen topluluklar olarak yaşamaya devam ediyor. Aslında sürünmeye devam ediyor ve bu sürünmeye devam edilirken kadınlar, kadınlar, doğa, talan, ötekiler yok ediliyor.
Ve bugün bütün Orta Doğu'ya bakın, biraz uzattım kusura bakmayın. Bütün Orta Doğu'ya bakın, Avrupa'ya, Amerika'ya hem yasal yollarda hem de yasal olmayan yollarda binlerce insan Avrupa'ya, Amerika'ya kaçıyor. O zındık dediği, kafir dediği, İslam dışı atfettikleri insanların ülkesine kaçıyorlar. Neden? Çünkü ortak akıl oluşturulamadı. Çünkü toplum, Orta Doğu toplumu geri kaldı. Çünkü biz hala cariyelik, kölelik, yok sayılma, kendimizin varlığını kabul ettirme derdiyle e, boğuşurken iktidarcı zihniyet ruhlarımızı, aklımızı, bedenimizi maalesef sürüm sürüm süründürerek toplumları geri bıraktılar. Bugünkü demin saydığınız tüm e, örgütlerin de amacı o iktidara ulaşmak için o toplumlar, düşünceler, fikirler e, maalesef e, paramparça edildi ve hala da edilmesi için fıkıh, kanunlar, devletler, yasalar hala da bununla ilgili düzenleniyor. Bu çerçevede yürütülüyor. Dolayısıyla Orta Doğu ve Orta Doğu'da, Türklerde, Kürtlerde, Araplarda, Farslarda yaşayan tüm toplumlar maalesef bu yok oluş sürecinin en içinde yakıcı bir şekilde devam ediyor. Yaşamaya devam ediyoruz ve bu yakıcılığın içinde maalesef e, katmerli bir şekilde yakılan, yok edilen, ezilen, parçalanan kadın ruhu, kadın bekli, kadın e, bedeni, kadın aklı olarak maalesef buranın maalesef tırnak içinde söylüyorum bu yok edilmişliğin, bu parçalanmışlığın e, erkek e, eliyle değil, inanç ve erkek eliyle yapılması da ayrıca biz dindar, mütedeyyin insanları yürekten yaralıyor.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz Diba Keskin değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Burada şunu söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bence erkek olsun, kadın olsun tüm Müslümanların çekinmeden, korkmadan e, afaroz edilirim, linç edilirim, dinden çıkarırım, toplum beni yok eder düşüncesinden azade bir şekilde gerçekten yaşadığı, bugünkü yaşadığı inanç ile kendisine anlattığı Kur'an'da yazılan adaleti, eşitliği, birliği öngören, bunu insanlara farz kılan e, ilahi ilahi e, ayetleri, vahiyleri, e, düsturu bir araya getirip tartışmayı başarması lazım ve biz neden geri kalıyoruzu korkmadan, çekinmeden tartışması lazım.
Bunu korkmadan, çekinmeden tartıştığı zaman biz kendi çıplak gerçekliğimizle yüz yüze geleceğiz. Neden Yahudiler, Hristiyanlar dinlerinde ile yaşamlarında dinle yaşamlarını ayırt etmeyi başarabildiler? Modern yaşamayı, aklı, iradeyi, demokrasi, demokrasiye ulaşmayı sağlayabildiler de neden biz hala bu e, çukurda debeleniyoruz? Bence bunu tartışmamız lazım. Okuma, yeni okumalar yapabilmemiz lazım. Açılımlar yapabilmemiz lazım. Eğer biz hala altıncı yedinci yüzyılın fıkhıyla yaşamımıza yön veriyorsak maalesef ama maalesef bütün Orta Doğu toplumu için söylüyorum, biz hala kan akmaya, bizden hala kan akıtılacak, biz hala öleceğiz, biz hala sürgünlerde, ne bileyim e, e, Avrupa, Amerika'ya gidiş yollarında tefecilerin ya da güçlülerin ya da çetelerin elinde kullanacak malzeme durumuna düşeriz. Ve Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın o kutsal saydığı, o değer verdiği, o muhatap aldığı insanı, aklı e, maalesef sadece kitaplarda okuruz. Hiçbir zaman yaşamımızda ona ulaşamayız. Burada da bunu e, ben e, mütedeyyinim, ben inançlı bir insan diyen tüm insanlara bunu hatırlatmak istiyorum. Verdiğiniz bu e, imkan içinde, fırsat içinde teşekkür ediyorum. İzleyenlere de teşekkür ediyorum. Selamlar sunuyorum.